Gördüğünüz gibi tekrar baştan başlamadık. Şu an ağaç yapacaktık. Size sürpriz olsun diye söylemedim. Şimdi 1 gram alıyorsunuz çitinizi. 1 gram da penguen alıyorsunuz. Pengueni bunu bırakıyorsunuz. Ağaç var, bunu alıyorsunuz. Buraya alıyorsunuz, buraya bırakıyorsunuz. Pengueni yüzmesi için kap ihtiyacımız var. Ve kapımızı alıyoruz. Ver. Alıyoruz. Ben şimdi alıyorum çılmanık şuraya. Dur. Seni mi? Dur. Şunu alıyoruz. Şunu alalım. Baba icadım bozuluyor. Bozuyor. Oy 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 oy, çık çık. Baba çıkartır mısın? Bu çıktı şimdi. Şimdi bu böyle oldu. Sizde bu var diye düşünün. Şimdi ilk önce onun boyutunda bir böyle yapacaksınız. Onun için de kalem lazım. Kalem nerede? Kalemi de aldım. Kalem çok ihtiyacı varınız. Baba yırtıldı.
Olsun. Çok bastırma.
Olmuyor. Bu zaman da olmuyor ki. Şimdi yapamadık küvetimizi. Onun yüzünden kare kesmemiz zorundayız. Makasımız neredeymiş? Nerede? Ha. Ah. Kare kesiyoruz. Şura tarafından kesiyoruz. Şu tarafından kesiyoruz. Şu tarafından kesiyoruz. Birazcık şöyle yapıyoruz. Bak şöyle. Şu bölümünü kesiyoruz. Kes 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 kes. Kes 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 kes. Kes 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 kes.
Şimdi bunu alıyoruz. Bunu buraya atın. Tekrar yenisini alın. Eğer olmadıysa ben yapamadım. Şimdi yapamadığım için aslında ben biliyorum. Siz sadece bilmediğiniz için şu an kamera görünmüyor ama benim şu an nerede olduğunu görüyorsunuz. Ben şu an buradayım. Masanın üstündeyim. Neden masanın üstünde söyleyin. Bana bunu bir söyleyin.